Şey yapıyor. Şimdi ben bunu açık bıraktım şöyle aşağı doğru. Arkadaş takip edecek su damlatması falan var mı diye.
Ha.
Eğer yoksa ben göstereceğim. Bak şunu şöyle hafiften aşağı doğru çekiyorsun hocam. Kendine doğru.
Baksana.
Şuradan şöyle ittiriyorsun, takıyorsun.
Tamam.
Tamam, ben bu akşam Manisa'ya gidiyorum.
Ha.
Ben size kullanımını da anlatayım isterseniz.
Anlat anlat. Şu sen de çık da videoyu çekim olsun.
Tamam tamam. Görüyorum ben buradan zaten ya.
Ben göreyim.
Depo. Öbür taraftan göremiyorum.
Kolumu çek de ben de göreyim. Ha.
Cihazın yaz kış kesinlikle şartelini kapatmıyoruz.
Hiç kapatmadım ki ben.
Hiç kapanmıyor. Olsun. Ben tekrardan söyleyeyim.
Ha.
Daha sonrasında gaz vanasını kesinlikle yaz kış kapatmıyoruz. Her zaman açık olacak.
Açık kalıyor. Hiç ellemedim.
Buradaki dört tane vana da yaz kış açık kalacak. Güneş enerjisi yoksa evde.
Hiç onları ellemedim.
Daha sonrasında bakmam gereken su basıncı.
Evet.
bir ile iki arasında olması gerekiyor.
Evet, onu biliyorum.
birin, birin altına düştüğü zaman kombi arızaya geçer. E dokuz arızasına geçer. Çalışmaz. ikinin üzerine kırmızı bölgeye geldiği zaman da biraz önceki gibi buradan su boşaltır sürekli.
Evet.
Tamam mı? Ona dikkat edeceğiz.
Hı.
Birin altına düştü, ne yapacağım? Siyah mandal var. Yarım tur döner her zaman.
Evet.
Hem açmaya yarım tur döner hem kapatmaya yarım tur döner.
Evet, öyle oluyor.
Evet. Sol tarafa doğru yarım tur açıyorum. Gözümle burayı...
Sol taraf şöyle açma, böyle kapama mı?
Yok.
Yok.
Ya.
Sol tarafa.
Senden tarafa sol.
Ha, ben hep bu tarafa açtım.
O kapatıyorsun işte. Sol tarafa doğru açarsın. Gözünle de burayı takip edeceğim. bir ile iki arasına geldikten sonra tekrardan sağ tarafa doğru kapatacaksın.
Ha. Onu ay, hiç öyle demediler bana bak. Ha.
Daha sonrasında teyzem benim bütün işlemim burada.
Evet.
Cihazın açma kapama tuşudur. Cihazı açıp kapatırken buradan. Şu anda kapandı, bastığım zaman açıldı cihaz.
Ha.
Peteklerimi ayarlamak istiyorum mesela. Şundan.
Evet.
İstediğim ısıya getiriyorum, bırakıyorum, böyle otomatikmen alıyor.
Onu biliyorum ha.
Sıcak suyunda oynamana gerek yok. Ben sıcak suyunu ayarladım.
Tamam.
Tamam mı? Sadece peteklerle oynarsın. Evde çocuk varsa artı ile eksi tuşunu ikisini aynı anda basılı tutarsın. beş saniye kadar lock yazısı gelir. Tuşlar kilitler. Çocuk kilidini alır yani.
Yok, çocuk yok.
Ya onu kul onu kullanmayız.
Onu hiç kullanmayız.
Daha sonrasında burada arıza kodları verir. dört C, üç C, altı A, ondan sonra E A, E dokuz gibi arıza kodları veriyor.
Evet, üç C. Evet, veriyor.
Şu iki tuş açma kapamayla ayar tuşuna beş saniye kadar uzun süreli basılı tutuyorsun.
Evet, onu.
Bunu iki üç kere tekrarlayın. Eğer geçmezse buradan bizi arayın, arıza kodu oluşturun.
Evet, oradan alıyorum zaten.
Sizin arıza kodu vermesinin nedeni cihazın içi çok pislik olduğu için bakım için arıza kodu veriyor.
Kuşlar yuva yapıyordu, kovuyordum onlar.
Heh. Heh. Şimdi ben peteklerini çalıştırdım teyzem.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan. Ben senin formunu doldurayım, ondan sonra ben kaçayım.
Sağ. Tamam.